Şu anda normalde su olması gereken yerde yürüyorsunuz. Nasıl bir duygu?
Ya işler acısı tabii ki.
Bir damla su yok. Ne olacak bilmem yani.
Burası su doluydu. Şu an su yok gördüğünüz gibi.
Toprak suya hasret kaldı, çiçekler sararıp kurudu. Bir zamanlar balıkların yüzdüğü barajların bugünlerde su seviyesi çok azaldı.
Her yıl olduğu gibi bu yılda maalesef barajlarımızdaki su seviyesi ciddi şekilde alarm veriyor. Sular çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor ve ciddi anlamda azalıyor. Zaten bulunduğumuz yerde, yani Alibeyköy Barajı'ndaki şu görüntü fazla söze gerek bırakmıyor. Seviye sadece burada yüzde yirmi beşe kadar düşmüş durumda. Diğer barajlarda da durum maalesef hiç iç açıcı değil. Şu anda bulunduğum yerde, bu görüntüleri çektiğimiz yerde aslında metrelerce su olması gerekiyor. Görüntü ise son derece üzücü.
İstanbul'daki barajların şu anki doluluk oranı yüzde kırk beş, bu oran geçen yıl yüzde yetmiş beşti.
De yağmur yağacağına inanıyorum tekrardan. Eski günleri göreceğimize inanıyorum.
İnanıyor musunuz? Şu anda ayaklarımı bastığım yerde birkaç yıl önce su vardı, balıklar vardı, insanlar yüzüyordu, küçük kayıklar vardı. Ama birkaç yıl içinde maalesef işte tam da bu hale geldi. Topraklar çatladı, otlar kurudu ve göl tamamen tanınmayacak hale geldi.
El Nino sürecine giriyoruz ve bu da şu anlama geliyor. Biz artık daha yağışlı bir sonbahar ve daha yağışlı bir kış mevsimi bekleyebiliriz.
İşte o barajlardan biri de Alibeyköy. yüzde onlara kadar düşen su seviyesi ilkbaharda biraz toparlanmıştı ama şu anda sadece yüzde yirmi beş oranında su bulunuyor.
Komple suydu buralar yani. Hı. Mesela ördekler falan kalkardı. İçeri tarafta mesela balık tutan arkadaşlar.
Şimdi de çok manidar ve can yakıcı bir yazının önündeyiz. Kameramızı şöyle çeviriyoruz. Ne diyor? Can güvenliği açısından göle girmek tehlikelidir. Tabii bu tabela ne zaman konulmuş? Arkamda göl varken. Son manzaraysa işte bu şekilde.
Sıcaklıkların ortalamalar civarında olması ihtimali var. Ancak yağışlar özellikle Trakya, Marmara, İstanbul civarlarında, Batı ve Orta Karadeniz'de artabilir.